Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyorum. Çok değerli milletvekili arkadaşlarımız, saygıdeğer bürokratlar, değerli gazeteci arkadaşlarım, sizle, sizleri saygıyla selamlıyorum. İdris Şahin'den öğrendim ki, az önce duydum ki Sayın Bakan Yardımcımız ya da Sayın Bakan yok. Bakan Hacca gitmiş, Allah kabul etsin. Ee, ama herhalde bakan yardımcıları var. Mesela Ramazan Can var. Bizim de geçmiş dönemde arkadaşımızdı. Ramazan Can burayı özlemiştir de. Yani parlamentoya gelse ne vardı? Ee, burası milli iradenin tecelligahı. Ramazan Can keşke ya da bir başka bakan yardımcısı keşke gelse. Ee, neticede kanunun ne kadar ciddi, kanun teklifinin ne kadar ciddiye alındığı, parlamentoya karşı nasıl bir saygının olduğu Sayın Bakan Yardımcısının dahi burada olmamasından anlaşılıyor. Şimdi ben çok kısa iki konu söyleyeceğim. Birincisi, e,
Sayın Öztunç, kanun teklifi sahiplerimiz var.
ama bakanlığın burada olması şöyle başkanım, ben İçişleri Komisyonu üyesiyim.
Saygısızlık söz konusu.
Geçtiğimiz günlerde dahiliye,
Şu anda mesul olan Sayın Teklif Sahibi.
evet biliyorum, geçtiğimiz e, günlerde dahiliye kanunu e, çıkartırken e, AFAD Başkanı gelmemişti. Düşünün, bir başkan gelmedi diye orada AK Partili vekil arkadaşlar dahil, ki bakan yardımcısı vardı, Sayın Bülent Turan vardı. AK Partili vekil arkadaşlar dahi buna tepki gösterdiler ve bir başkanın dahi gelmesi gerektiği söylendi. Ben e, uzun yıllardır bu parlamentoda görev yapıyorum. doksan altıdan beri buradayım ben. Uzun yıllar gazetecilik, iki dönemdir milletvekilliği. Bakan gelir de eski sistemde, yeni sistemde de bakan yardımcısı gelir. En azından bu parlamentoya, komisyona bir saygının gereğidir. Tabii takdir Adalet Komisyonu'nun, ona bir şey diyemem. Değerli arkadaşlar, biz Kahramanmaraş'ta büyük bir deprem yaşadık. Yaşadığımız deprem günü altı Şubat günü, Allah kimseye göstermesin, büyük acılar vardı. altı Şubat akşamı Kahramanmaraş'taki cezaevlerinde de büyük sıkıntı yaşandı. Kimi içeriden yıkıldı, açık cezaevlerindeki mahkumlar çıkıp ailelerinin yanına gitmek durumunda kaldılar. Cezaevlerinde bunlar yaşanırken Kahramanmaraş merkezde, ilçelerde on binlerce insan öldü arkadaşlar. Mahkumlar çıktı, anasına, babasına, çoluğuna, çocuğuna bakmaya gitti. Sonra da geri gelip teslim oldular Sayın Başkanım. Gelip teslim oldular. Yani kaçak göçek yok. Vay siz nasıl gittiniz, isyan çıkarttınız diye bu mahkumların bir kısmı Çorlu'ya, bir kısmı Yozgat'a, Kırşehir'e, Tekirdağ'a sürüldü. O zaman söylediğimizde dediler ki ya böyle bir uygulama yaptık, cezaevlerinin tadilatta var. Tadilat yapılacak, geri alınacak. Hala alınmadılar. Yazık günah. Yazık günah. Yani mahkum yakını, zaten gariban insanlar, depremde her şeyini kaybetmiş. Adam, kadıncağız çıkıyor kocasını görmek için ta Tekirdağ'a gitmek zorunda kalıyor. Çorlu'ya gitmek zorunda kalıyor. Erzincan'a gitmek zorunda kalıyor. Bunu düzeltmekte fayda vardır. Yani keşke Sayın Bakan Yardımcısı burada olsaydı da ona dile getirseydik ama Sayın Bakanlığımızın üst düzey bürokratları buradalar. Onlar Ceza Türkiye Genel Müdür Yardımcımız,
Cezaevi, pardon, Genel Müdürümüz
Yardımcı galiba burada. Ee, yani bunu, bunu eğer düzeltirsek, bir eleştiri anlamda söylemiyorum. Bunu düzeltmekte fayda vardır. Gerçekten insanlar çok zor yerlere gitmek zorunda kalıyor. Çok mesafe kat ediyorlar. Para yok, pul yok, otobüs bileti alıyor, bilmem ne yapıyor. Gidiyor kocasını, çocuğunu, anasını, babasını göreceğim diye. Çok kısa ikinci husus. Ben Irak ve Afganistan savaşlarını yaşamış bir gazeteciyim. Eski bir savaş muhabiriyim. Döndüğümde anılarımı kitaplaştırmak istedim. İsmi ne olsun diye düşünürken dedi ki ya adı bir atasözü görmüştüm. En son umutlar ölür diye. Bir Eskimo atasözüydü bu. Kitabımın adını da o zaman En Son Umutlar Ölür diye koydum. İnsanoğlu ölüm döşeğindeyken bile yaşamayı umut ediyor, biliyor musunuz? Covid yasası, Covid meselesinde Covid mağdurlarına bir umut verildi. Adamlar cezaevinde yatıyordu, hiç akıllarında yoktu. Günlerce konuşuldu, günlerce söylendi. Bir anda umutlandılar. Büyük bir hayal kırıklığı var şimdi. Bu yanlış, bu yazık oldu. İnsanların duygularıyla, ümitleriyle, umutlarıyla dalga geçilmiş gibi oldu. O yüzden benim naçizane komisyonumuza önerim Sayın Başkan, bununla ilişkin bir uzlaşı sağlanır, bir çalışma yapılırsa bu mağduriyet giderilir diyorum. Başarılar diyorum, iyi çalışmalar olsun komisyonumuza.